Boyan yazsın size de. <laughs> Son 5 <beş> dakika. 5 <laughs> dakika. Yürü abla, Bak basit. değil. yan tarafa baba. yan tarafa. Ne oldu? <gülüyor> <gülüyor> içeri gelin. Fatih Bey, içeri gelin size ne ya? Son iki dakika. Ben de değilim ki. Lütfen. Lütfen siz yardım edin. Biz yardım ediyoruz. Tamam. Teşekkür ederiz. Teşekkür bir yap. tamam, yap. görevimizi <laughs> tamam, ya. yapıyoruz. Tamam bu görev kesin olamaz. Benim şimdi burada kapıda beklemek, Sınava girmeye çalışmak. Sizin işiniz neyse mecburuz. 10 07 bekler. Gel gel.

だって。